Herkese, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fırat. Bugün <laughs> çok değişik bir video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi zaten hani görüntü de size çok garip gelecektir. Yanımda Kürşat var. Ee, Poseidon'la bir bug keşfettik <laughs> arkadaşlar. Havuzla, havuz kullanarak ee, buff'ları istediğimiz yere götürebiliyoruz. Şu an Titan'a getirdik. <laughs> Hepsi burada, bayağı burada buff var. X P kampından tutun, mana buff'ından tutun. Ee, red var. Red var mı? Yok, red yok. Speed buff'ı var. Şimdi de hani acaba base'e sokunca ölecek mi diye bakacağız. Hadi Kürşat devam edelim. Lan <laughs>
Lan bana geliyor bir tane.
bana bu bana çarptığı için Titan'ı <laughs> Kürşat'a gitti. Hadi Kürşat. Evet, <laughs> base'de de bir şey olmuyor. <laughs> Base'e kadar getirdik.
Lan ben öldüm.
<laughs> Çok eğlenceli bir bug arkadaşlar. Base'e soktuk ama fayda etmiyor. Hani base'de de hala ölmüyorlar ya. İmmünü etkilememeye devam ediyorlar. Şimdi ise nasıl yapıldığını göstereceğiz. Öncelikle şu e, range'in dışında durmamız gerekiyor. Range'in dışından arkadaşlar Poseidon'un üçüncü yeteneğiyle beraber e, şu şekilde içine alacaksınız. Ortasına getirmeye çalışacaksınız. Ortasına geliyor. Bu arada içine girdiğim için geri gittiler. İçine girmemeniz gerekiyor. Bu range'in içine girmemeniz gerekiyor. Bu şekilde geliyorlar. Birleşiyorlar. <laughs> Yavaş yavaş gıdım gıdım geliyorlar. <laughs> Çok güzel ya. Oo, bunu çekemedim ben buraya. Bir tanesi geldi. <laughs> Böyle böyle geliyorlar. Getir abi. <laughs> Çok güzel ya. Böyle bu şekilde birleştirebilirsiniz siz de arkadaşlar. Şimdi kuleye sokacağız. <laughs> Çok güzel. Bu arada arkadaşlar birinci yeteneğinizi ya da ultinizi sakın kullanmayın. Geri dönüyorlar. Onu da gösteririz kulesi.
Ya ben range'in içine girdim ya yanlışlıkla.
Olmaz ya. Getiririz geri. <laughs> İki kişi zaten hızlı geliyor. <laughs> Bu şekilde birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi birleştiler. Abi full cooldown yaparsanız daha rahat götürebilirsiniz arkadaşınızla beraber.
Şu an evet kule range'ine girdiler. Ve işte size taktik arkadaşlar. Kulene, kuleyi <laughs> istediğiniz gibi alabilirsiniz. <laughs>
<laughs>
Yalnız bu etkilenmiyor lan. Şunu alayım da var. <laughs>
Dur dur getireyim oraya.
Dur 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 dur. Alıyor musun bize? Dur götürme. <laughs> Evet. Bu şekilde <laughs> kule çok rahat alabilirsiniz. <laughs> Kule alma yolları. Ama arkadaşlar işte e, dur birincisi ilk, ilk skill'imin cooldown'u da olsun da. İlk skill'imizi attığımızda ise burada şeyler gitmiş Kürşat. Ha buradalarmış. <laughs> Böyle attığımızda da bozuluyorlar, geri gidiyorlar. <laughs>
Geliyor.
Gitmeyin lan. <laughs> Ay. <laughs> F P S'e geri döndüler ya. <laughs> Python boşa sallıyor resmen. <laughs> Evet bozuyorum şu an. Hadi bir, iki.
Üçüncü, üçüncü taraf.
Ay gidiyorlar. <laughs> Buradan toplu gidiyorlar. <laughs> Kuleleri tanklaya tanklaya gidiyorlar. <laughs> Aa, ayrıldılar. <laughs> Gitmeyin oğlum. Abi ayrıldı mana buff'ı lan. Mana buff'ı ayrı gidiyor. <laughs>
Bana nereye gidecek onu merak ediyorum.
Ay geldi bunlar yerine durdu. Hiç yerlerinde şaşırmamışlar ha.
Bak bak benim lafa gidiyorlar adam.
<laughs> Abi oha oha. Mana buff'ı nereye gidiyor? Abi bunlar şaşırdım, nereye gidiyor bunlar?
Dolanıyorlar.
Oğlum çok <laughs> çok dolandılar lan. <laughs> Kısa yolu bilmiyorlar lan. <laughs> Evet arkadaşlar, e, bu videoda burada sona <laughs> sona ersin. Siz de arkadaşınızla ya da tek başınıza yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.